Merhaba arkadaşlar, mutlak değere devam ediyoruz. Burada denklemlere girdik, mutlak değerde konuşalım. Mantığına göre biraz gidelim, sonra daha ezberci şeyler yapacağız. Şimdi kök x ne demek arkadaşlar? Ben senin bunu okuyabilmeni istiyorum. Bu aslında doğrusu şöyle yazılır. Bu da ne demek? X sayısının sıfıra olan uzaklığı demek. Uzaklığı. Bak ne güzel konuşuyorum değil mi? Sesim böyle eğiyorum falan. Şimdi arkadaşlar x sayısının, o zaman bu denklem ne diyor? X sayısının sıfıra uzaklığı 5'miş. X ne olabilir? Şimdi sıfır noktasındayım. Sana sağa ya da sola git demiyor. Şimdi sağa gidiyorum, 5'e gelirim değil mi? Şurası 5 birim. 5 birim. Ya da bu tarafa giderim. Eksi 5'e 5 birim değil mi? İkisi de olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çünkü eksi 5 de 5 de sıfır noktasına 5 birim uzaklıkta. Demek ki yani x eşittir 5 ve x eşittir eksi 5. Bunu söyleyebiliriz çünkü sıfır noktasına 5 uzaklığı olan iki tane sayı var. Ve biz ne diyeceğiz arkadaşlar? İçerisi yani mutlak değerin kendisi zaten ne diyeceğiz? Pozitif olabiliyor. Nitekim burada da 5 olmuş. Eğer bize böyle x eşittir eksi 3 deseydi böyle bir şey olamaz derdik. Yani x kökü yok. Yani kök yok burada. Ha, mutlak değer x eşittir 0 da diyebilirdi. O zaman derdik ki x 0'a eşit. Ama mutlak değer x eşittir 5 dediği an ben derim ki ya arkadaşım içerisi eksi 5 de olmuş olabilir, 5 de olmuş olabilir. O zaman iki ihtimal var derim. Yani mesela x eksi 5'miş diyelim mutlak değer. Açarken de bir önüne eksi koymuşlar ve 5 gelmiş. Ama ben bilmiyorum bu serüveni bilmiyorum. Onun için x eksi 5 de 5 de olabilir diyorum. O zaman soru 2'de x eşittir 8 diyorsa içerisi eksi 8 de 8 de olabilir. Nitekim bu ifadeyi nasıl okurum? X sayısının sıfıra uzaklığı 8 birimmiş. Burada 8 birim beni nereye götürür? 2 yere götürür. Hem burası 8'dir hem burası 8'dir. O zaman x 2 değer alabilir. X artı 4 3'müş arkadaşlar. Bu soruyu güzelce bir okuyalım. Şimdi elimde bir tane şöyle bir ifade var. X eksi ve eksi 4, tamam mı? Şimdi bu eşittir arkadaşlar x artı 4 değil mi? Bu budur değil mi arkadaşlar? Tamam. O zaman demek ki sen şunu bir oku bakalım. Okuyabiliyor musun? X sayısının eksi 4 sayısına uzaklığı 3 birim. Ha, gördün mü? Bak şu ifade şöyle okunur. X sayısının eksi 4'e uzaklığı 3 birim. Şimdi benim elimde 0 var, eksi 4 var ve benim x'im bu sayıya 3 birim uzaklıkta. Bak bir birim gittim eksi 3, bir birim gittim eksi 2, bir birim gittim eksi 1. Bu olabilir.
Ama ben bu tarafa da gidebilirim. Bir birim gittim eksi 5. Bir birim gittim eksi 6. Bir birim gittim eksi 7. Ha, demek bu da olabilir. O zaman x eksi 1 de olabilir. X eksi 7 de olabilir. Bak, mutlak değeri çözmek istiyorsan sen artık bunu kesinlikle böyle okumalısın. X sayısının eksi 4'e uzaklığı, x sayısının eksi 4'e uzaklığı 3'tür. X sayısının eksi 4'e uzaklığı 3'tür. O zaman sayı doğrusunu çizdin. Eksi 4'ü koydun. 3 birim buraya, 3 birim buraya gittin. Bak, bu sorulara lütfen ama lütfen böyle yaklaş. Tamam. Diyelim ki hani hocam ben yani o kadar da derece çocuğu da değilim. Derece çocuğu ne lan? Derece öğrencisi değilim. Biraz daha ezber gidelim. Tamam. Şimdi x artı 4 mutlak değer 3 ise arkadaşlar bakın mutlak değer zaten eninde sonunda pozitif ya da 0 olur. Ama içerisi öyle değil. İçerisinin şöyle yani eksi 3 de olma, 3 de olma şansı var. Ben bu işlemi diyelim yaptım ve cevap eksi 3 geldi. Buna da 3 demeyeceğim mi? O zaman demek ki ben x artı 4 eşittir eksi 3 de yapacağım. 3 de olabilir. X artı 4 eşittir 3 de yapacağım değil mi? Şimdi bunu yaptığımda 4'ü karşıya atacağım. X eşittir eksi 3 eksi 4 eşittir eksi 7. Az önce bulmuştum. Bunu yaptığımda x eşittir 3 eksi 4'ten x eşittir eksi 1 gelecek değil mi? Yani biz bu sorularda içerisinin şunun negatifi de olabileceğini bileceğiz. Mesela burada hızlı bir şekilde ezberden bir yapalım. Dedik ki x eksi 9 mutlak değer 12 gelmişse mutlak değersiz hali yani içerisi eksi 12 de olabilir. X eksi 9 12 de olabilir. Bu iki durumda da mutlak değerimiz pozitif 12 olur. O zaman x eşittir eksi 12 artı 9, x eşittir ne olur? Eksi 3. Burada da x eşittir 12 artı 9'dan eşittir ne gelecek arkadaşlar? 21 gelecek. Eğer ezber yapmasaydık ve tam da benim istediğim gibi sayı doğrusu üzerinden de kurgulayabilseydik. Önce senden beklediğim şey şu. Bunu okuyabiliyor musun? Bu ne demek? X sayısının 9'a olan uzaklığı 12'dir arkadaşlar. 12 birim. Şimdi tamam, 9'a uzaklığı. Ben geliyorum şuraya 9'u koyuyorum. Şuraya da 0'ı koydum arkadaşlar. Şimdi 12 birim sağa, 12 birim sola gideceğim. Çünkü 9 sayısına 12 birim uzaklıktayım. 9'dan 12 birim şu tarafa gittiğimde 21'e geliyorum. 9'dan 12 birim buraya gittiğimde eksi 3 geliyorum. Yine cevap bu yorumlarda çıkıyor. Bunu da kesinlikle bilmen gerekiyor. Asıl bunu bilmen gerekiyor. Şimdi 2x sayısının 2x. Bu ne demek arkadaşlar? X'in sıfıra olan uzaklığının 2 katı neymiş? 5'miş. Arkadaşlar mutlak değerde şöyle bir şey var. Eğer çarpı halinde iki şeyi yazabiliyorsan şöyle Sen bunu ayrı mutlaklara alabiliyorsun. Böyle bir özellik var. Tamam mı? 5. Şimdi mutlak değerden 2, 2 olarak çıkmaz mı? O zaman 2 mutlak değer x eşittir 5. 2'ye böl, 2'ye böl. Bu durumda mutlak değer x aslında 5 bölü 2. Bu ne demek arkadaşlar? X sayısının sıfıra uzaklığı 2,5, 2,5. Yani hem bu tarafa gideceğim 5 bölü 2, hem bu tarafa gideceğim eksi 5 bölü 2. İki durumda da şurası 5 bölü 2 birimdir arkadaşlar, değil mi? O zaman demek ki x eksi 5 bölü 2 ile 5 bölü 2 olacak arkadaşlar. Ya da direkt şöyle diyeceğiz. 2x eşittir 5, 2x eşittir eksi 2, eksi 5. Yani ben içerisini düşünüyorum artık. İçerisi çünkü negatif de olabilir. Ha, mutlak değer zaten 5. Bu durumda x eşittir eksi 5 bölü 2, x eşittir 5 bölü 2 bulurum. Devam ediyorum. 2x artı 5 9'muş arkadaşlar. O zaman çok net söyleyebilirim. İçerisi eksi 9 da 9 da olabilir. O zaman içerisini eşitliyorum bak. 2x artı 5 eşittir 9. 2x artı 5 eşittir eksi 9. 5'i karşıya atıyorum. 2x eşittir eksi 9 eksi 5. 2x eşittir eksi 14. 2'ye böl 2'ye böl. X eşittir eksi 7 geldi. Burada karşıya atıyorum. 2x eşittir 9 eksi 5. 2x eşittir 4. 2'ye bölüyorum, 2'ye bölüyorum. X eşittir 2 geliyor. 2 değer de olabilir. Ha, inanmıyor mu? İnanmıyorsan koy yerine. 2 çarpı 2 artı 5 mutlak değer eşittir mutlak değer 9. Bu da eşittir 9. 2 çarpı eksi 7 artı 5 mutlak değer eşittir eksi 14 artı 5. Bu da eşittir eksi 9 mutlak değer. Bu da eşittir 9 arkadaşlar. Şimdi bakın. Yine bu özellik çok kullanılacak arkadaşlar. Ortak çarpan parantezi var burada. Bunu görüyorum. Bu sayede mutlak değerin bir kolaylaştıracağım. Şimdi bunları zaten yapabilmenizi bekliyoruz arkadaşlar. Yani şuraya geldiyseniz 7. soruya ve bu göstereceğimi yapamıyorsanız bir dakika durun. Şimdi arkadaşlar 5 çarpı x artı 5 çarpı 2 mutlak değer eşittir. Şimdi ben zaten bak 20'de de 5 çarpı 4'ü görüyorum. Yani bu kadar 5 hayra alamet değil, bir adım atmam gerekiyor. Şimdi parantezi alma. Ortak çarpan parantezine nasıl alınıyor? Bak arkadaşlar bu iki tane çarpan, daha doğrusu bir renkle değiştirelim. Bakın burada bir 5 bir x, bir 5 bir 2 çarpanı var. Ve arada da arkadaşlar arada da toplama işlemi var değil mi? Şimdi demek ki ben burada toplama işlemi varsa ve iki tane çarpma toplanmışsa 5'i getiriyorum bakın. 5'i getirdim. Parantez koydum. Şimdi bakın 5'i buraya getirdiğinde üstünü çiz, tamam mı? Üstünü çiz. Yani şuraya yazayım temizce. 5 çarpı x artı 5 çarpı 2. İki tane çarpma işlemi var. İki tane çarpan var değil mi? Tamam. Bak 5'i çektim ya oraya. Bunların üstünü çizdim. Sonra aynen kalanı yaz arkadaşlar. Ne kaldı? X artı 2 bak. X artı 2. Tamam. Okey, süper. Şu mutlak değerimizi koyalım. Eşittir 5 çarpı 4. Şimdi arkadaşlar mutlak değerde şöyle a çarpı b gibi iki sayıyı mutlak değerin içinde çarpı şeklinde yazabiliyorsan bunları a çarpı b'ye dönüştürebiliyorsun. Bu özellik arkadaşlar, bu özellik mutlak değerde çok çok kullanılacak. Ama bunu yapabilmen için bir çarpma böyle ortak paranteze almayı da birazcık bilmek gerekiyor. O zaman biz ne dedik? Bu bir çarpan, bu bir çarpan değil mi? Eşittir 5 çarpı 4. Bu 5 çarpı mutlak değer x artı 2 oldu. 5 zaten pozitif dışarı çıkar. Eşittir 5 çarpı 4 ya. 5'e böl, 5'e böl gitti değil mi? X artı 2 mutlak değer eşittir 4. Bu. Biraz düzelttim. Böylece yorum yapmam kolaylaştı. Arkadaşlar x sayısının eksi 2'ye uzaklığı. Tabi bunu da okuyabilmen gerekiyor. Şunu nasıl okuyacağız? X sayısının eksi 2'ye, bak burada pozitif olmasına rağmen eksi 2'ye uzaklığı 4 birim diyor. 4 birim diyor. Şimdi ben bir şeyden sayı doğrusundan gideyim. Sonra da normal yapalım. Yani sayı doğrusundan gittiğim dedim. Eksi 2'ye uzaklığı. Şimdi eksi 2 burada. Bu buraya bir sayı var 4 birim uzaklıkta arkadaşlar. Bak 2 birim gittim, 2 birim gittim. Şurası ne oldu? 4 birim. Bura ne? 2. Şimdi burada 4 gidersem eksi 6. Demek ki x sayısı arkadaşlar 2 de eksi 6 da olabilir. Zaten sen ezberden yaparsak ne diyeceğiz? X artı 2 4 olabilir. X eşittir 4 eksi 2'den 2 gelebilir. X artı 2 eksi 4 olabilir. Bu durumda x eşittir eksi 4 eksi 2'den eşittir eksi 6 olabilir. Böyle çözüyoruz. Şimdi 3x eksi 15 eşittir 12. Ben bunu hemen görüyorum arkadaşlar. 3 çarpı 5 görüyorum. 3 çarpı 4'ü görüyorum. Buradan da diyorum ki şuraya bir ortak çarpan parantezini alayım ki çarpanların birini parantezin dışına mutlağın dışına çıkarabileceğim. 3'ü şöyle yazdım. O zaman şunları çiz. Geriye ne kaldı? X eksi 5 eşittir mutlak değer 3 çarpı 4. Şimdi burada 3, bu mutlak değerin bu özelliğini lütfen ama lütfen öğrenin. Eşittir 3 çarpı 4. Bu mutlak değerin dışına artık çıkar. 3 çarpı mutlak değer x eksi 5 eşittir 3 çarpı 4. 3'ler gitti. Mutlak değer x eksi 5 4 ise içerisi eksi de olabilir, artı da olabilir. O zaman bir eksiye işaret eşitleyelim.
Buradan x ne gelecek? 4 artı 5'ten 1 gelecek. Bir de pozitife eşitleyeceğim. Eksi 5 artı 4 oldu. X eşittir 5 artı 4 oldu. Eşittir 9. İki tane kök bulduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne zaman ki işlem yapabiliyorsanız öncelikle işlemlerinizi yapın. Sonra denklemlerinizi çözün. 2'yi karşıya atabiliyorsunuz. Atın. Niye bekleyesiniz? X eksi 3 mutlak değer eşittir 6 eksi 2 eşittir 4. O zaman mutlak değer x eksi 3 eğer 4 ise içerisi eksi 4 de olabilir, 4 de olabilir. Çünkü eksi 4 de mutlak değerden 4 diye çıkar. X eksi 3 eşittir eksi 4 ise x eşittir eksi 4 artı 3'ten eşittir eksi 1. X eksi 3 eğer 4 ise x eşittir 4 artı 3'ten 7 olur arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada da eksi 6'yı karşıya atabiliyorum. Mutlak değer x artı 2 eşittir 4 artı 6'dan eşittir 10 geliyorsa burası eksi 10 da olabilir, burası 10 da olabilir. Yani mutlak değerin içinden bahsediyoruz. X artı 2 eksi 10 ise arkadaşlar x eşittir eksi 10 eksi 2'den eksi 12 gelir x. X artı 2 eğer arkadaşlar 10 ise bu durumda x eşittir 10 eksi 2'den 8 bulabilirim. 2 değer geldi yine değil mi? Şimdi yine attım bunu karşıya arkadaşlar. Bakın karşıya attım. Burada da ortak çarpan parantezi gelecek. Eşittir 5 artı 3'ten 8 arkadaşlar. Bu da 2 parantezinde x artı 1'dir. Diğer sorularıma da bak. Çünkü orada bunları uzun uzun yaptım. Burada 2 mutlak değer 2 çarpı x artı 1 eşittir 4 artı 4 çarpı 2 oldu. 2'ler gitti. Şu mutlaktan çıkacak, öyle sadeleşecek. Böyle sadeleştiremeyiz. Yazayım en iyisi. Mutlak eşittir 4 çarpı 2. Bu ikiler sadeleşti. Mutlak değer x artı 1 arkadaşlar 4'e eşitse tamam, mutlak değer 4 çıkmış ama ben içerisinin eksi 4 mü 4 mü olduğunu bilmiyorum. Yani bu da olabilir, bu da olabilir. O zaman hiçbirine haksızlık yapamam. X artı 1 eşittir 4 diyeceğim. X eşittir eksi 4 eksi 1 eşittir eksi 5 diyeceğim. X artı 1 eşittir 4 diyeceğim. 1 karşıya geçecek. 4 eksi 1'den 3 bulacağım arkadaşlar. Şimdi yine 6'yı karşıya atıyorum arkadaşlar. 6'yı karşıya atarsam bu durumda mutlak değer 3x eksi 5 eşittir 7 eksi 6'dan eşittir 1. Arkadaşlar burası ya 1'dir ya eksi 1'dir. İkisine de içerisini eşitleyeceğim. 3x eksi 5 eşittir eksi 1 dersem 3x eşittir eksi 1 artı 5 diyeceğim. 3x eşittir 4 gelecek. X eşittir 3'e böl 3'e böl 4 bölü 3 bulacağım. X 3x eksi 5 eşittir 1 diyeceğim. Diğer ihtimal 3x eşittir 1 artı 5'ten 3x eşittir 6 ise x eşittir 2 diyeceğim arkadaşlar. Devam ediyorum.
En kenarlı düzgün çokgenin içine yazılan bir x tam sayısıyla oluşturulan sembol ile x mutlak değer x eksi n ifadesi gösterilmektedir. Diyor ki ben sana işte böyle bir şey versem böyle yaz. Buna göre x eşittir 7 eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Yani arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Bu nasıl yazılır? Üçgene bakalım. Önce üçgenin içindeki şeklin içindeki sayıyı yazıyoruz. Sonra kenar sayısını çıkartıyoruz ve 7. Denklem bu aslında arkadaşlar. Şimdi mutlak değer x eksi 7, x eksi 4 7'ye eşitse burası eksi 7 de burası 7 de olabilir. X eksi 4 eşittir 7 ise x eşittir 11. X eksi 4 eşittir eksi 7 ise x eşittir eksi 7 artı 4'ten eşittir eksi 3. Arkadaşlar daha önceki soruları daha uzun uzun çözdüm. Şimdi arkadaşlar bu biraz daha zorlayacak bizi. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir mutlak değer verilmiş ve 12 gelmiş. Bu o zaman diyorum ki şu içerisi var ya, içerisi ne arkadaşlar? Şu bakın içerisi bu. O zaman ben bunu 12'ye de eşitleyeceğim. Bir de x eksi 6. Burada lütfen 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 çok dikkatli olun. Bir de eksi 12 eşitleyeceğim değil mi? Yani burası eksi 12 de olsa 12 de olsa şu ikisi de böyle çıkacak. Tamam. Onu ifade etmek için de ben yukarıya denklemlerimi yazdım. İçine eşitledim. 2'yi karşıya attım. Mutlak değer x eksi 6 eşittir 12 artı 2'den eşittir 14 geldi. Buraya dikkat. Mutlak değer x eksi 6 eksi 2 karşıya at eşittir eksi 12 artı 2. Mutlak değer x eksi 6 eşittir eksi 10 geldi. Arkadaşlar bakın. Şu var ya, bu geldikten sonra diyeceksin ki abi siz ne diyorsunuz, böyle bir şey olabilir mi? Mutlak değer eksiye eşit olmaz. O zaman demek ki içerisi asla ve asla eksi 12 değildir. O zaman benim elimde tek ihtimal kalıyor. Yani benim elimde sadece şu ihtimal kalıyor. Bunu tekrar yazıyorum. X eksi 6 eşittir 14. Eğer bu 14 ise bu sefer bunun içine bakıyorum. X eksi 14 de gelebilir içerisi, 14 de gelebilir. Eksi 14 geldiğine bakalım. X eksi 6 eşittir eksi 14. X eşittir eksi 14 artı 6. X eşittir eksi 8. Diğerine bakacağım. X eksi 6 eşittir 14. X eşittir 14 artı 6. X eşittir 20. Bakın arkadaşlar koyalım yerine. Mesela x'i eksi 8 alalım. Şimdi eksi 8 eksi 6 mutlak değer eksi 2 mutlak değer. Burası 14 oluyor. Mutlak değerin dışına pozitif 14 çıkıyor. 14 eksi 2 mutlak değer eşittir mutlak değer 12. Bu da eşittir 12. Diğerini de koysak çıkacak. Uzatmayacağım. Şimdi yine aynı şey arkadaşlar. Bakın. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şurada bir çizeceğim. Şu mutlak değer... Oh. Bu bir dakika bir dakika, sakin sakin. Biraz daha büyüteceğim ki iyi çizeyim. Bakın.
Şu mutlak değer çizgisinden şuraya kadar geldim. Tamam mı? Bak bu dışarıdaki mutlak değerler duruyor orada. Bu sarı kısım var ya arkadaşlar. 5 de olabilir, eksi 5 de olabilir. O zaman ben bu sarı kısımla çizdiğim yeri yazıyorum. Bak 2x artı 4 var orada değil mi? Eksi 9 eşittir 5. Bir de ne yapacağım? 2x artı 4 eksi 9 eşittir eksi 5. Şimdi buraya kadar anladın mı ne yaptım? Buraya kadar bir anlamış olman gerekiyor, tamam mı? Şimdi devam ettirdiğimde 9 bu tarafa geçecek. 2x artı 4 mutlak değer eşittir 5 artı 9'dan eşittir 14 gelecek. Tamam, burada bir sorun yok. Burada da 9'u karşıya atıyorum. 2x artı 4 eksi 9'u karşıya atalım. Eksi 5 artı 9 eşittir 4. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki sorun ne biliyor musunuz? Mesela bizim mutlak değerlerimiz 2x artı 4 eşittir 4 geldi. 2x artı 4 eşittir 14 geldi. Bakın yukarıdaki soruyla kıyaslayın, tamam mı? Yukarıdaki soru burada mutlak değerin bir tanesi eksi 10 gelmişti ve biz bunu çizmiştik. Burada ise eksi bir şey gelmedi. Bu ne demek biliyor musunuz? İçerisi 4, eksi 4 ya da 4. İçerisi 14 ya da eksi 14. O zaman 4 köke doğru gidiyoruz. Yani diyeceğim ki şu içerisi var ya 2x artı 4 eşittir 14. 2x artı 4 eşittir eksi 14. 2x artı 4 eşittir eksi 4. 2x artı 4 eşittir 4. 2x artı yok. Artıyı karşı attım 4'ü. Eksi 4 eksi 4. 2x eşittir eksi 8. 2'ye böl 2'ye böl. X eşittir eksi 4. Şunu karşıya at. 2x eşittir 4 eksi 4'ten 2x eşittir 0 ise x arkadaşlar burada 0. X eşittir 0. 1, 2. 4'ü karşıya at. 2x eşittir eksi 14 eksi 4. 2x eşittir eksi 18. 2'ye böl 2'ye böl. X eşittir eksi 9. 4'ü karşıya at. 2x eşittir 14 eksi 4. 2x eşittir 10. Böl 2'ye böl 2'ye x eşittir 5. Oo, kaç kök geldi? 4 kök geldi arkadaşlar. 4 tane sayı bunu sağlıyor. Ne demek? Çözüm kümesini yazalım arkadaşlar. En küçüğümüzü yazalım. Eksi 9, eksi 4, 0 ve 5. Arkadaşlar 4 tane kök geldi. Hiç hayatınızda görmemişsinizdir 4 kök. Evet, geçiyorum.